Merhabalar, onuncu Deniz Sistemleri seminerimizde yanımızda SimBT'den Ural Bey var. Kendisi teknik yazılım e, liderimiz. Ural Bey, e, seminerimiz hakkındaki görüşlerinizi ve firmanız hakkında bize biraz bilgi verirseniz çok mutlu oluruz.
Açıkçası öncelikle bu seminerlere katılmak bizim için büyük bir fırsat. Herkese kendimizi tanıtabilip ürünümüzü tanıtabilme adına iyi bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Bizim bu ürünümüzü biz çünkü deniz kuvvetlerine verdik ve Aksa, Erdek, Foça'da sadece görebilirsiniz normal şartlarda. Böyle bir seminerde bütün herkese gösterebiliyor olmak çok güzel oldu kendi adımıza. Onun dışında etkinlikler de bayağı başarılı. İçerideki seminerde de güzel bilgiler alabildiğimizi düşünüyorum. E, ürünümüz hakkında gelirsek de az önce de dediğim gibi deniz kuvvetlerine verdik ve personelin eğitimi açısından kullanılan bir simülatör. A R V R tabanlı bir simülatör olduğu için günümüz teknolojisini yansıtıyor. Aynı zamanda da çok küçük ortamlarda bütün personeli eğitme gibi bir özelliğimiz var. Normal şartlarda denizcilik simülatörleri çok büyük alanlar ve çok büyük masraflara sahiptir. Biz çok daha küçük bir alanda ve çok daha az masrafla bu simülatörü geliştirebildik. E, şu anda da dediğim gibi personel eğitimini bu iki yüz üç yüz kişi bir yıl içerisinde eğitimini almış bulunmakta. E, yaklaşık e, yirmiye yakın limanı birebir modelledik. on dört tane farklı savaş gemisini modelledik. İçi ve dışı birlikte olmak üzere. Denizin hidrodinamik etkilerini ve geminin bütün manevralarını da birebir modelledik. Böylelikle bir kişi e, bu simülatörde eğitim aldığında gerçek gemiye gittiğinde de birebir aynı hareketleri görebilecek olup çok daha hızlı bir şekilde gemiye adapte olabilmektedir. Bunun dışında simülatörle ilgili diyeceğim fazla bir şey yok. Yani bunun dışında ha, şunu diyebilirim.
Çok teşekkür ederim.
Bu e, simülasyon tarafının dışında radar simülatörümüz ve ECDIS simülatörümüz var. ECDIS simülatörü dediğimiz aslında Aselsan'la birlikte geliştirdiğimiz ECDIS'in kendisi. Bu da şu anda bütün savaş gemilerimizde kullanılmakta olan yazılımın kendisi oluyor. Bu ise simülatör olarak bu proje adına geliştirdiğimiz bir ürün.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Elinize emeğinize sağlık.
Teşekkürler.
Sağ olun.